Samimiyetsiz ve riyakar bir söylemdir. Çünkü elimde bir kanun teklifi var. Bu kanun teklifini İnşallah sizler de meclisin internet sitesinden bulabilirsiniz. Nedir bu kanun teklifi? Bu söylemi sabah akşam ısıtıp soğutup bu parlamentoya taşıyan ve bizleri mafya organizasyonlarıyla yan yana göstermeye çalışanların gerçek yüzünü ortaya koyan bir kanun teklifi. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilmiş bu kanun teklifi. 2.4.2012 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi grubundan geçmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu'na havale edilmiş. Kanun teklifinin metninde ne diyor biliyor musunuz? Mahir Çayan'ın isminin bazı örgüt yöneticileri de dahil olmak üzere kamusal hizmette kullanılan binalara, köprülere aklınıza nere gelirse Mahir Çayan'ın isminin verilmesi teklif ediliyor. Peki kim Mahir Çayan? Mahir Çayan THKP/C örgütünün kurucusudur. İdeoloğudur, aynı zamanda eylemcisidir. Mahir Çayan 1971 yılında üniformasına ihanet etmiş olan Yüzbaşı İlyas Aydın'ın adına İstanbul Şişli'de kiraladığı evlere İstanbul Başkonsolosu Efraim Elrom'u kaçırıp günler süren sorgudan sonra kafasına sıkarak infaz eden adamdır Mahir Çayan. Mahir Çayan daha bir avuç çocuk olan Sibel Erkan'ı evini basmak suretiyle rehin alan o küçük kız çocuğunu günlerce esir tutan terör örgütünün lideri ve failidir. Kimdir Mahir Çayan? Yargıya hesap vermemek adına tünel kazıp cezaevinden kaçan isimdir. Kimdir Mahir Çayan? Değerli milletvekilleri, Ünye radar üssünde çalışan 3 İngiliz teknisyeni kaçıran, Tokat Niksar Kızıltepe'ye götüren ve orada askerle çatışırken infaz eden isimdir Mahir Çayan değerli arkadaşlar. Ve orada askerle çatışırken de ölmüş, kurduğu örgüt THKP/C yıllarca devam etmiştir. İşte bu Mahir Çayan'ın adının yaşatılması ve kamu binalarına bu isimlerin verilmesi için bu parlamentoya bu kanun teklifi sunuldu.